Evet arkadaşlar, bugün <coughs> tekrar hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlere Tutu Ashur Battle Simülatör'ü nasıl diye gireceğim. Görmüş olduğunuz gibi yükledim. Şimdi size bunun nasıl yüklendiğini detaylarıyla anlatacağım. Q Tamam arkadaşlar. Bir çalın. Şimdi bunu nasıl indirdim size açıkça açıklayacağım. Şimdi Şimdi şöyle. Ben bir videodan yaptım bunu. Hemen bir göstereyim. A P K isteler diye bir şey var. İlk önce onu indirelim. A P K isteler. İşte bu uygulamayı indirin. Tamam mı arkadaşlar? Size tarif ediyorum bak. YouTube'a girin. Tamam tamam ben size anlatacağım açıkça. Şimdi burada video var. Siz YouTube'a Top Tabs Mobile dolan link deyin. İşte bakın linklerde Tabs bir gigabayt yazıyor Medifure. Bunu tıklayıp indirin. İşte onda kurulumunu gerçekleştirin, bu kadar arkadaşlar. Beni de izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda bay bay, görüşürüz. Daha böyle daha güzel video.